Cümleten selamun aleyküm. Yalçın kardeşim, Fahri abi. Sizlere de buradan selam söylüyorum abim. Şimdi biz buraya 3,5 metre indik. Burası birinci bölge Fahri abi. Daha önce videoma yorum yapmıştın. Şu anda burayı açıyoruz. İkinci bölge ve mezarlık olan bölüm şu anda duruyor. Biz direkt birinci bölgeden başladık. Burası şu anda 3.50 oldu. Fakat etraf normal dolgusuz taştan devam ediyor. Bu tarafta sadece biraz dolgumuz vardı. Geri kalan normal indi. Bu aşağı zemine indiğimizde önümüze böyle bir kaya çıktı. Buraya kadar normal güzel. Şuradan aşağısı yağlı toprak. Yağlı toprak. Fakat şurada şöyle bir kaya çıktı. Burayı biraz kırdık. Şurayı biraz kırdık. Bu kaya aşağı doğru devam ediyor. Burayı özellikle açtım ki devam ediyor mu diye. Özellikle devam ediyor. Alan taramamız bize burada malzemeyi veriyor. Tam şu ayağımın olduğu yerde malzemeyi veriyor. Fahri abi, özellikle senin buraya yorum yapmanı bekliyorum abi. Özellikle bekliyorum. Çünkü burada bayağı bir engelle karşılaştık şu anda. Hamdolsun. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz şu anda. Tabii daha önce başlayacaktık. Başlamamızın sebebi de korumamızın olmamasıydı. Allah razı olsun Fahri abi senden, Yalçın kardeşim senden de Allah razı olsun. Sizin uyarılarınız sayesinde biz korumalarımızı yaptırdık. Hamdolsun. O günden sonra başlamış olduk buraya. Şu anda da herhangi bir sıkıntımız yok. Allah'ıma Rabbime hamdolsun. Rabbim herkese bol, bereketli nasipler versin inşallah. Kazasız, belasız. Yani bu işler o kadar kolay olmadığını anlamaları lazım kardeşlerimin. Gerçekten kolay değil. Yani kazma kürek akşama kadar çalışıyorsun. Ve şöyle bir kuyunun içindesin. Böyle bir yerdesin. Allahu Teala göstermesin. Yani şurası üstüne gelse burası hazır bir mezar. Kaldım burada, bitti. Kapat üstünü. Geç. Ondan sonra da baş tarafına yaz. Muhammed Baba türbesi gelsinler ziyarete. Bu iş böyle. Yani güzel kardeşlerim, Allahu Teala hiç kimseye kaza bela vermesin. Herkes rızkının peşinde, nasibinin peşinde. Rabbim herkese de kazasız belasız bol bereketli nasipler versin inşallah. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Ama gerçekten bu işler bu kadar dışarıdan göründüğü kadar kolay değil kardeşlerim. Yani çalışacak olan, çalışan arkadaşlarımız gerçekten tedbirlerini alarak çalışsınlar. Bakın ben bundan önce sıkıntı yaşıyordum. Allah'ıma hamdolsun. Özellikle korumalarını yaptırsınlar. Arazilere abdestsiz, duasız çıkmasınlar. Kesinlikle ve kesinlikle çıkmasınlar. Çünkü sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Yani gittiğinizde de yine okuyun arkadaşlar. Bakın dualarınızı mutlaka yapın. Ayet-el Kürsi özellikle okuyun. Yani bunları okuyun. Abdestsiz, namazsız gitmeyin. Yani abdestsiz kesinlikle çıkmayın arazilere. Çünkü sıkıntılı kardeşlerim benim.
Yani bu kadar yerden biz bir kamyondan belki de şu anda bir kamyona bile geçti buranın dolgusu. Yani şimdi o inanmayan sahtekarlar var ya şimdi ben onlara bir şey söyleyeceğim. Bakın şu arkada küpler var. Daha önce buradaki komşumuzun işte eskiden yağ koyardılar onlara, turşu koyardılar onlara. O küplerden şu anda şu arka tarafta var. İstesem bakın şimdi burada ben bunu buradan çıkartırım. Derim ki arkadaşlar ben küpü buldum değil mi? İçimde sahtekarlık olsa. Ben bunu yapabilirim arkadaşlar. Ama bizim işimiz gerçekleri insanlara aktarmak. Gerçekleri yansıtmak. Yani Yalçın kardeşimiz bu kanalı kurarken gerçekler üzerine kurdu. Sahtekarlık üzerine kurmuş olsaydı şu anda bunun zaten aboneleri de milyonlara ulaşmıştı. Bunun şu anda para koyacak yeri de olmazdı değil mi arkadaşlar? Ama biz istiyoruz ki her şey dürüstçe, mertçe, adam gibi her şey ortada açık ve net görünsün. Bak oradaki küpleri ben istesem bunu yapabilirdim. Yapmıyorum değil mi arkadaşlar? Bakın 3,5 metreye inmişim, burada kazı yapmaya devam ediyorum. Yani o yüzden arkadaşlar Yalçın kardeşim, Rabbim sana da bol bereketli kazançlar ve nasipler versin kardeşim benim. Bu işi yapan, hakkıyla yapan arkadaşlarıma da Rabbim bol bereketli kazançlar ve nasipler versin inşallah. Yani devam ki arkadaşlar. Bir de isterseniz alan taramayla da bir bakayım arkadaşlar. Bir daha görelim. Yani alan taramamız gerçekten üstteyken çok yavaş dönüyordu normalde. Ta çekim gönder.